Döküyoruz. Aşağı doğru alabiliriz kamerayı. Bilmiyorum şu an netledi mi? Tabi eski para. Onu da 60'ız. Eşittir. Arkadaşlar hazırsanız söylüyorum toplam parayı. Toplam para. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağlar. Bugün ilk videomu çekeceğim. İlk videomun konusu 5 aydır biriktirdiğim kumbaramı patlatmak olacak. Bakalım içinden ne kadar çıkacak. Bayağı ağır yani oldu. Benim fikrim bir 1500-2000 civarı çıkacak. Bisiklet almayı düşünüyorum bu içinden çıkan parayla. İsterseniz hemen videoya geçelim. Uzatmadan. Demin şunu denemiştik. Şurayı deldi ama çok olmadı. Bununla uğraşmayalım. Şöyle olacak. Bu arada biraz size kendimden bahsedeyim. Daha önce LTH adında bir kanalım vardı. Orada işler çok yolunda gitmedi. Ben de sıfırdan bir kanal açmaya karar verdim. Bu kanalda bakalım nasıl olacak. Umarım eğlenirsiniz. Daha farklı videolarda gelecek. Şimdilik iyi seyirler. Tamam. Kesmesi biraz zor oldu ama kestik. İçini şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Tamam. Döküyoruz. Aşağı doğru alabiliriz kamerayı. Göstereyim. Şöyle göstereyim. Durdurabiliriz. Evet, bunları gruplandırdıktan sonra tekrardan sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Böyle bayağı bir şey.
İsterseniz sayıma geçelim. Şimdi şurada 55 euro 10 dolar var. 55 euro 6.8 diyelim. 374 10 dolar var. Şöyle göstereyim. Sahte falan değil arkadaşlar, merak etmeyin. 10 dolar şöyle gözüküyor mu? 10 dolar var. 10 çarpı en son kaçtı? 6 mıydı? 6 diyelim. 434 etti. Bir tane 200'lük var. Şuradan. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane 200'lük var. 5 tane 100'lük var. Sesim geliyor mu? Şöyle alayım. 55 euro, 10 dolar. Bir tane 200'lük banknot, 5 tane 100'lük banknot. 1, 2, 3, 4, 5 tane 50'lik banknot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 200'lük banknot, pardon 20'lik banknot. 200 lira. Arkadaşlar bunları benim biriktirme sürem 5 ay sürdü. Yani öğrenciyim ama işte kenardan gelen paralar, işte harçlıklardan artanlar falan. Oradan böyle 5 ayda toplayabildim. Tabi siz yani de deneyebilirsiniz. Böyle birikim oluyor. Harcadıklarınızdan artanlarla böyle güzel bir birikim sağlayabilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane 10'luk banknot.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 25'lik banknot. 5 tane 5'lik banknot. Kafam karıştı, çok özür diliyorum. Şurası, şunlardan bir tanesi 10 lira. 10 liralıklardan 1, 2, 3, 4, 5 tane artı, şunları ayıralım. 50 kuruşluklardan 1, 2, 3, 4, 5 tane. 50 kuruşluğun bir tanesi 5 lira. Kaç taneydi? 5 tane. 25'liklerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bir tanesi 2,5 lira değerinde. <laughs> Şöyle bir 50.000 lira çıktı. 50.000. Sonra onluklardan 1, 2, 3, 4 tane çıktı. Onlar 1 lira desek artı 4 lira. Bir de şurada 1, 2, 3, 4 artı 40 kuruş. 0.40. Eş 1828 lira 40 kuruş. Arkadaşlar şöyle tekrardan gösteriyorum. Toplam paramız 1828 lira 40 kuruş. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bu paraya neler alabileceğimi söyleyeyim. Güzel bisiklet alabilirim. Sonra işte kaskıydı, dirsekliydi falandı filandı derken iyi bir şey alabilirim. Bilgisayara parça alabilirim. Ekran kartı alabilirim. İşte bunlardan birini yaparım.
Başka ne yapabilirim?
Sizi de haberdar ederim. Bu ilk videomda birazcık heyecanlandım. Beni izlediğiniz için birikim kısa sürede veya uzun sürede daha da büyük birikimler inşallah elde edersiniz diyorum.
Biriktirerek böyle güzel bir
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.